Değerli dostlar, eğitim öğretim döneminin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Zira her eğitim öğretim dönemi bir Müslüman için önemli bir yolculuktur. Özellikle Allah'ın emri peygamberin kavliyle hareket edildiğinde tam bir cennet yolculuğuna dönüşeceği görülecektir. Rabbimizin okumayı emretmesi, bilenlerle bilmeyenlerin aynı olmadığını bildirmesi, hidayet rehberi olarak Kur'an-ı Kerim'i, muallim olarak Hazreti Peygamber'i göndermesi önemlidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şeriflerine baktığımızda ise ilim öğrenmenin her Müslümana farz olduğunu, ilim yolculuğuna çıkan kimsenin dönünceye kadar Allah yolunda bulunduğunu ve böyle bir kimseye Allahü Teala'nın cennete giden yolu kolaylaştıracağını görürüz. Yine hadis-i şeriflere baktığımızda cennet yolculuğunu öğrendiklerimizi başkalarına öğreterek de devam edebileceğimizi fark ederiz. İki tanesini paylaşalım, hatırda kalsın. Bunlardan bir tanesi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, sadakanın en faziletlisi Müslümanın bir bilgi öğrenmesi, sonra da o bilgiyi Müslüman kardeşine öğretmesidir. Bir diğeri ise şudur: İlim öğreten kimseye, öğrenenlerin sevabından hiçbir şey eksilmeksizin, öğrettiği ile amel edenlerin kazandığı sevap kadar sevap verilir. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, dua edelim, müjdelerle yoğrulan bir ilim eğitim hayatımız olsun. Rabbim bu ilim ve cennet yolculuğunda yavrularımızın zihnini açsın, ilimlerini artırsın. Öğrendikleriyle kendisine layık bir kul, Habibine layık bir ümmet olsunlar. Ailelerine, vatanımıza, milletimize hayırlı evlat olsunlar. Öğretmenlerimize ise Rabbim sadakalarını ve sevaplarını artırma imkanı versin. Allah'a, peygambere, dine, değerlere, vatana, bayrağa, tarihe ve ecdada düşman olan değil, bunlarla kıymetlenen evlatlar, nesiller yetiştirmeyi lütfeylesin. Rabbim başta öğrencilerimiz ve öğretmenlerimiz olmak üzere hepimizi cennetten uzaklaştıracak ve cehenneme yaklaştıracak faydasız ilimden muhafaza eylesin.